Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ömer'den Gök. Bugün sizler Clash Royale'deyiz arkadaşlar. Bu kanalımın <clears throat> ilk videosu, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak da abone olabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar bir dostluk savaşı atsın. Bekleyelim. <laughs> Hemen şöyle savaşalım. Arkadaş 7. ayında, ben daha 6. ayındayım. Bu arada dışarıdan gelen seslerden sizin için özür dilerim. Evet, büyücü. Şöyle güzel bir karşılık vereceğiz. Şöyle ilk önce goblinler bir ölsün. Şu arkadan bir Pekka'yı salalım. Daha sonra bir büyücü. Hem şu Valkyrie'yi öldürür müyüz? Öldürürüz. Çok iyi. Arkadan barbarları salalım ve büyücü ölür. Bir şey atmazsa öfkeyi basacaktım. Arkadaşlar bu arada dün kasırga çıktı. Çok ballıyım. Ya şu dışarıdan gelen sesler için yine özür dilerim de. Ya bunun minyonları ne biçim vuruyor arkadaş ya. Hadi bakalım. Ha şöyle biraz. Şimdi ne yapacağız lan? Hemen kasırgayı atalım bir. Önden şöyle mini Pekka'yı atalım. Şu büyücüye vursun, okey. Gel. Tamam, öldür. Şimdi direkt domuz biniciyi salayım. Arkadaşlar bu arada klanımıza gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Klanımız Royale YouTube diye bir klan. Kupa şu an istemiyor. Yakında kupayla olacak. Royale YouTube yazarsanız görebilirsiniz. Yakında bu şeyler de bitecek arkadaşlar. Zaten şu an 48 kişiyiz. Yerele girmek üzereyiz. Yani yerel sıralamaya girmek üzereyiz arkadaşlar. Ve yine Pekka attı. Ve büyücü. Şimdi ne yapacağız? Şimdi barbarları atsam büyücü var. Hey lan, direkt büyücüyü atayım arkadan. Gerçi işte has. Şimdi ne yapacağım? Kasırga. Hemen kasırgayı da atalım. Okey. Şimdi ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım abi ya? Niye vuruyorsun? Niye? Ya oha, iki tane Pekka. Yuh. Yani. Ne atayım lan şimdi? Adamsın.
Beni videoda bile içine etti. <laughs> Atın arkadaşlar. Arkadaşlar yakında 8 seviyede olacağım. O zamanlar klan içinde şeyler de kuracağım arkadaşlar. <clears throat> Klan içinde turnuvalar da kuracağım. Şöyle bakın. 1007 seviyeyim. Şöyle az bir şey kaldı 8 seviye olmama. Atın lan hadi. Heh. Neymiş World. Yine. Kardeş ya, ben şu iskelet ordusunu beslemlerini çıkartacağım. Bu bir de arkadaşlar kanalımıza gelmek istiyorsanız hiçbir şeye gerek yok. Sadece hiçbir şey yapmayın. <laughs> O kadar. Abi fırtınası fırtına buna. Hayır, ne yaptın sen? Neyse çok iyi vuruyoruz. Oo, güzel vurduk. <laughs> Çok güzel oldu bu. Şöyle büyücüyü de atalım. Şöyle şuraya binici minyonları öldürür zaten kule. Bir tane vursun o kadar da ya. Alın, al barbarları, alamadı. Şöyle minyonlar. Tamam, çok iyi. Hemen şöyle öfkeyi de basalım. Tamam. Vay kardeşim. Hayır. Hayır, kasırga lanet olsun. Neyse tamam, bir şey olmadı. İyi oyundu diyor. Demek ki bir şeyler olacak. Tamam, alıyoruz lan. Aldık. Al al al, aldı. Okey. Çok iyisiniz. Şöyle videodayım. Mücadele. Ay, dostluk savaşı attım. Dayım.
Hadi gençler atın ya. Evet. Ayna da Vanda, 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 Vanda. Ne diyorum lan? Ben bir dostluk savaşı mı atsam? Boş verin ya. Bir savaş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yorumlara da nasıl canlı yayın yapabileceğimi gösterin. Ben Clash Royale canlı yayını yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun taktiklerini, hangi uygulamalar yüklenmesini gerektiğini de söyleyin. Bu arada tabletimin markası az. Neyse prenses ölür hemen. Boşver. Tabletimin markası da al işte ya. Samsung Tab 3 arkadaşlar. Ona göre hangi uygulamalar inmeli falan filan işte hepsini yazarsanız sevinirim. Al işte ya. Ölsün mini Pekka ya artık. Vurma vurma vurma, okey. Oğlum sen kaç tane arena düştün ha? Abi. Ya bu minyon mega şey dal kavuk sıkıntı değil de. Şu prenses falan bunlar sıkıntı ya. Sıkıntı işte aga. <clears throat> Şöyle olsun prenses. Tamam. Öfkeyi de basalım şöyle. Güzel. Kulenin canı bir. Alırız kuleyi, yok alamayız da. Neyse bu kadar da vurmak güzeldi. 8 seviyelik bir adamı alabilmem. Yani bir kulesini alabilmem yine güzel. Çok güzel hatta. Şu Valkür'ü öldür ya. İskelet ordusu atacağım. Öl artık. Öl artık, tamam. Hayır vurma ya. Neyse Mega Minyon tek atıyor. Sıkıntı değil de. Ya. Ay, Mega dal kavuk işte arkadaşlar. Hep karıştırıyorum ismini. Zehirinin. Uf, yeter ama ya. Daha ne kadar vurmayı planlıyorsun? Lan zehir bitmedi mi ya? Öfke hadi. Alır mısınız lan onu? Alamadılar. Şimdi arkasından da bir büyücüyü alırız. Oha, ne yaptın lan? Ne yaptın aga? Başlayacağım şimdi ebende. Hayır gitmeyin lan. Abi ikide bir reklam çıkıyor. Onun içinde 20 saniye hadi ya. Hadi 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 hadi. Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız o kuleyi? Alır mıyız o kuleyi? Alır mıyız? Vur vur vur. Adamsın. Tamam ikinci kule, iki taca da alacağım ben. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hayır ya, sikeceğim.
Şöyle ana hayır, çık çık çık. Arkadaşlar benim canlarım. Al işte, al işte aga ya. Ömer Aga tr.com.fk. Başlayacağım zehirinden de senden de. Tamam lan, ikinci tacı alıyoruz gibi. Alırız lan herhalde ikinci tacı. Şöyle mi? Ölsün, tamam. Şöyle büyücüyü de salalım şuradan. Arkasından barbarlar. Şuna iskelet ordusu. Herhalde alacağız gibi. Alacağız gibi. Alacağız. Alırız. Hızlıca dalarsak alırız. Tek vuruş mu? İki. Tamam, aldık. Çok iyi arkadaşlar. Her neyse, bugünlük videomdan bu kadar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kanalın adı Clash Royale. Yani Royale YouTube, affedersiniz. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomdan bu kadar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız ben sağ alttaki butona basarak da abone olabilirsiniz.